Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir kez daha yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün yirmi iki Şubat arkadaşlar, Salı akşamı. Evet, G F S son güncellemelerle arkadaşlar karşınızdayız. Bugün de inşallah e, hava durumu detaylarıyla bakacağız. Evet, bugün ülkemiz birçok bölümünde arkadaşlar ılık ve güzel bir hava görünüyordu şu anda. E, ılık havaları yavaş yavaş veda etmeye başlıyoruz şu anda. <clears throat> Yok pardon. Evet, şöyle gün ve gün gidelim arkadaşlar. Yeni güncel e, sıcaklık haritamızla inşallah. Evet, yarın da arkadaşlar yine ılık bir hava olabilir çoğunlukla. Şöyle e, Marmara'da biraz soğ soğuması bekleniyor. Fakat yurdun geri kalanında ılık bir hava bekleniyor yarın. Evet, Perşembe günü Marmara'da arkadaşlar görüyorsunuz soğuk hava biraz etkisini artırması bekleniyor ve Cuma günü, evet, Perşembe Cuma günü tekrar hafif, hafiflemesi bekleniyor arkadaşlar. Evet, Cuma Cumartesi biraz ısınabilir arkadaşlar hafiften şöyle. Pazar günü tekrar e, yurt genelinde ılık bir hava bekleniyor. Marmara'da soğuyabilir arkadaşlar. Evet, ayın son gününe geçtiğimizde ise arkadaşlar yirmi sekizde Şubat'ta yine Marmara, Trakya'da soğuk bir hava olabilir. Ve bir Mart'ta arkadaşlar beklenen soğuk hava yavaş yavaş Marmara'da etkili olmaya başlıyor şu andaki görüntüye göre. Ve iki, iki Mart'ta da arkadaşlar yine Marmara'da çoğunlukla soğuk havanın etkili olma ihtimali var ve Ege'nin kuzey kesiminde de özellikle. Ve üç dört Mart'ta arkadaşlar yine Marmara'da, çoğunlukla Marmara'da görünüyor şu anda soğuk hava. Ve beş altısı itibariyle arkadaşlar yine kuzeyden soğuk hava devam edebilir gibi görüntü var şu anda. yedi sekizi gibi. yedi sekizi gibi bir soğuk dalga daha görünüyor şu andaki görüntüye arkadaşlar göre. Ardından e, soğuk havalar yine devam edecek gibi bir görüntü var arkadaşlar. Kuzeyden sürekli bir soğuk hava e, akışı görünüyor önümüzdeki on beş gün boyunca. Evet, ayrıntıları inşallah vereceğiz arkadaşlar. Şöyle yağış durumuna da bir bakalım. Evet, özellikle yarından itibaren arkadaşlar kuvvetli yağışlara, sağanak yağışlara dikkat diyelim. Evet, yarın Marmara'da yağış görünüyor arkadaşlar. Yine Perşembe günü Marmara'da e, sağanak yağış olabilir. Güney, Marmara Güney ve İç Ege'de kar olabilir arkadaşlar.
Evet, ardından bu sistemin etkisini kaybetmesi bekleniyor arkadaşlar ve Mart'ın biri ile birlikte görüyorsunuz. E, yoğun bir kar yağışı şu anda bekleniyor. Marmara'da, Trakya'da bekleniyor arkadaşlar. Şu andaki görüntüye göre, G F S'ye göre. Ve ardından e, yine böyle aralıklı kar yağışları bol bol görülebilir arkadaşlar. Şu andaki görüntüye göre. E, Mart ayının ilk on günü çok soğuk geçecek gibi görünüyor. Ardı ardına soğuk hava sistemleri bekleniyor arkadaşlar. E, İnşallah bunun da ayrıntısını vereceğiz arkadaşlar. Yeni güncellemelerden haberiniz olsun arkadaşlar. Videolarımızı takip edip beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar hemen abone olsun inşallah arkadaşlar. Evet, en güzel videoları, e, hava durum videolarını paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle. Sağ olun.